Bir Kahve içmez misiniz Geç oldu teşekkür ederim Bir bekleyeniniz mi vardı Hayır E Neden buyurmuyorsunuz ee, Yakışık almaz <laughs> Sizi keşfetmek zevkli olacak Kaçmazsanız tabi Kaçmaya niyetim yok Peki bu yaptığınız kaçmak değil de nedir Saygıdır İyi geceler Yarın buluşmak üzere Niye eve girmedin? Hı? <laughs> ne güzel kızdı be! Sana da kesildi! Bayıldı sana! Evet. Ee, neyse, hadi hadi! <laughs> Çok çetin ceviz! İçki yok, kumar yok! Ne yalan söyleyeyim, yakışıklı! Zevkli günler geçecek. Tabi. Yarın İstanbul'u... Niye yaptın bunu? Niye yapmıyorum? Hep böyle mi davranırsın? Nasıl? Hemen hediye mi alırsın? Daha karşındakini tanımadan. Tanıştık ya. Garip bir adamsın Hasan. Seni nasıl keşfedeceğimi bilemiyorum. Yani nesin? Nasıl birisin? Şaşırtıyorsun beni. Keşfetmek isteyen sensin. İpuçları versene. Sonra bıkarsın benden. Yanılıyorsun. Ne tuhaf. Her şey bir gün içinde. Seni seviyorum Hasan. Seviyorum. Ne oldu? Bir şey mi var? Hiç, sadece... Gidiyor musun? Evet. Kal desem... Heh, i̇mkansız. Peki neden? Cuma... Cuma günü orada, Urfa'da olmam lazım. Mecburum. Demek iki günmüş. Topu topu iki gün.